Bilinsin ki her insani ferdin ilahi ilimde sabit olmuş bir hakikati vardır. Evet, her insani ferdin ilahi ilimde sabit olmuş bir hakikati vardır. Ve bu hakikat ilahi isimlerden bir ismin gölgesel ve hayali suretidir. Yani ayanı sabite dediğimiz hakikati anlatıyor şimdi burada. Ve bu hakikatler hakiki vücudun, yani zatın vücudunun, hakiki vücudun vahidiyet mertebesine tenezzülünde sabit olur. Hakiki vücudun vahidiyet mertebesine tenezzülünde sabit olur. Ve vahidiyet mertebesi hakikati Muhammediye'den ibaret olan vahdet mertebesinin ayrıntılanmışıdır. Ve bu mertebeye insani hakikat ve ilk akılda derler. Ve bu sabit olan hakikat hangi ilahi ismin gölgesi ise o isim o insani ferdin Rabbi hassı olup, özel Rabbi olup kendi görünme yeri olan o ferdi bütün mertebelerde alnından çekerek kendi doğru yolu üzerinde yürütür. İşte daha önceki sohbetlerde dile getirdiğimiz olduğumuz Rabbi hassı cihetiyle herkesin bir sırat-ı müstakimi vardır dedik ya. İşte alnından hiçbir canlı yoktur ki perçeminden tutulup çekilmesin ayetinin hükmü gereğince bu Rabbi hassı tarafından alnından tutulur, çekilir. Bu çekilen yol hangi yoldur? Herkesin Rabbi hassı cihetinden sırat-ı müstakimidir. Bundan dolayı o ismin hazinesinde gizlide olan ilahi işler nelerden ibaret ise dünyada ve ahirette ve bütün duraklarında bunlar o kulun görünme yerinden açığa çıkar. O kulun görünme yerinde açığa çıkar. Şimdi o Rabbi Has'ın gölgesi olan sabit ayn katiptir. İşte bu ayanı sabiteye şimdi katip cihetiyle ona katip diyor. Sabit ayn, o Rabbi Has'ın gölgesi olan sabit ayn katip ve ilk akıl kalem ve kulun her bir duraktaki izafi vücudu da levhadır. Ve o sabit ayn ilmi latif bir sıfattır ve emir ve şen alemindendir.